Doğru adam, doğru zamanda bir kez daha kazandı. Şimdi, şimdi bu güzel zafere, şimdi bu güzel zafere güzel bir şükür gerekir. Şimdi bu güzel zafere güzel bir dua gerekir.
İnşallah bundan sonra da Türkiye yüzyılında bizlere hizmet edecek Cumhurbaşkanımızla beraber hem ilimize hem ülkemize yaptığımız hizmetlerin devamını getireceğiz. Orta Asya, Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, Tataristan, Türk Cumhuriyetleri büyük bir sevinç içinde İslam ülkeleri dua yapmaktadır. Siz bu duayı yaptıran çok değerli hemşerilerim, sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Öyle bir ses verdiniz ki mazluma umut oldunuz, zalimi titrettiniz, onların kurduğu şer düzenini yıktınız, tarumar ettiniz. Öyle bir ses verdiniz ki annesiz babasız kalmış evlatlara anne baba oldunuz. Bir kez daha bu seçim sürecinde gece demeden gündüz demeden Cumhur İttifakı'nın Sayın Cumhurbaşkanı'nın başarısı için mücadele eden teşkilatlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Bu gece Türkiye tarihi yazdı. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek. Kimse kaybetmeyecek.
Biz kaçıyoruz. Bitirdik. Allah'a emanet.